Hadi gidelim Berat. Hadi gidelim. Aa bir dakika dur. Abi uyandı. Aa. Bu nasıl gidiyor? Buğra. Buğra. Bu uyur gezer mi oldu Berat? Buğra. Diyor. Bana doğru geliyor. Bu ne yapıyor? Mutfağa gidiyor. Bir dakika, bu buraya doğru geliyor. Mutfağa doğru geliyor. Ne yapıyor bu? Dolabı açıyor. Berat abi ne yapıyor? Buğra. Şşt. Şşt. Buğra. Ne yapıyor? Aa, bir dakika dur. Berat ne yapıyor bu? Süt içiyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım. Bu uyur gezer oldu galiba. Sütünü içti, yerine koydu. Şimdi gidiyor. Aa uyumaya gidiyor. Aa, Berat abi uyumaya gidiyor bak. Odasına gitti, gördün mü?
Hadi değil baba. Soyundan.
Tamam gel oynayalım biz seninle. Abi uyumaya gitti. Aa bunları kim masaya dizdi Berat? Sen mi dizdin? Oyna, minicik kamyonu varmış. Kamyona da lastikleri doldurmuş Berat. Aa ne oldu Berat? Aa abi bize doğru mu geliyor? Buğra. Buğra. Şşt, şşt, Buğra. Bu ne yapıyor ya? Uyumaya gitmedi mi Berat bu az önce? Salonda dolanıyor. Abi de, abi de, abi uyan de.
Abi uyan.
Abi uyan de.
Abi uyan.
Bir git sarıl bakayım, belki uyanır. Git sarıl.
Uyan.
Uyanmıyor mu? Abi uyan de. Buğra. Şşt. Buğra uyan artık Buğra. Allah Allah, uyanmıyor ya. Berat senin oyuncaklarınla oynuyor valla. Gel gel bak, senin oyuncaklarınla oynuyor. Ambulansla oynuyor, su içiyor. Buğra uyanır mısın artık, yeter. Buğra. Aa gidiyor. Berat Berat. Berat gidiyor, Berat gidiyor. Gidiyor. Tamam abi gidiyor vallahi, uyumaya gidiyor. Hop. Şşt. Nereye gidiyorsun? Bu dışarıya gidiyor. Buğra. Buğra uyan artık Buğra.
Baba! Ne oldu?
Oğlum uyu uyu.
Ben niye buradayım? Ben yatağımda olmam gerekiyordu.
Uyur gezer olmuştun, geziyordun.
Nasıl baba? Nasıl ben uyur gezer olurum?
Biz videoya çektik Berat'la birlikte seni. Gerçekten uyur gezer olmuştun.
Ama bir şey diyeceğim.
Sana biraz sonra izleteceğim.
Tamam baba da ben nasıl uyur gezer oldum?
Bilmiyorum, biz senin odandaydık. Sen böyle kalktın, kolların havada.
Tamam.
Gittin dolabı açtın, süt içtin. Ondan sonra geldin oyuncaklarla oynadın odada. Ondan sonra Berat'ın suyunu içtin.
Hı hı.
Sonra dışarı çıkıyordun, seni yakaladık.
Ne?
Evet.
Dışarı mı çıkıyordum?
Evet dışarı çıkıyordun.
İyi ki de yakalanmışsınız baba ya.
Yani gidecektim vallahi.
Doğru giderdim yani.
Yani.
İyi ben yatıyorum o zaman baba.
E tamam yat o zaman artık.
Fareleri buraya kim koymuş?
Fareleri mi? Kesin Berat koydu, ben koymadım. Benim haberim yok.
Berat koydu, ben koymadım.
Berat sen mi koydun?
Abu böcek koydu, bu böcek. Ha bu böcek koydu işte. Benim haberim yok. Arkadaşlar Buğra Uyurgezer oldu. Dışarı kaçarken yakaladık. Buğra'yı uyandırdık Berat'la birlikte odasına getirdik. Şimdi Buğra yatabilir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Berat okey? Berat okey? Yok. Market arabasını almış alışverişe gidiyor Berat. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sen uyuyabilirsin Buğra. Uyu. Berat bay bay.